Aşağıdasın değil mi sen şu anda hacı?
Aynen.
Şimdi o zaman bura bitti, ben de aşağı geliyorum. Malzemelerimi ayarlayayım. O kadar yiyecek yeter. Odun fazla, fazlasını koyalım. Kum fazla, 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 fazla. Kürek kalsın. Işık fazla, taş fazla. Değil.
Şu an benim kat 32'ymiş.
Geliyorum abi.
Ben derinde miyim, yukarıda mı oluyorum, nasıl oluyorum bilemiyorum ki.
Biraz yukarıdasın, biraz daha in aşağı.
Gene cehenneme mi gitsek ya? Orası güzeldi.
Ne cehenneme. Ya şimdilik malzeme yeterli de madenimiz yok, hiç diamond yok. Şey yok.
Ben çıkardım biraz. Diamond biraz zor çıkıyor herhalde.
O taş evet zor çıkıyor da şey lazım. Demir. Demirimiz yok.
Demir bende ne kadar var?
Redstone az. İşte ben de birazcık gireyim de malzeme bollaştıralım.
Iron, Iron Ure var. Gold Ure var. Azar azar ama. Flint ne lan? Çakmak taşı mı yoksa?
Evet.
Bu nereden gelmişse?
Aynı şeylerden çamur, çakıl taşı gibi bir şey var işte, ondan geliyor. Demin de hızlı kazma vardı ya, takır takır kırıyorduk ne güzel.
Aynen ya.
Şşş. Neyse level atlayalım da. Aa, gerçi ben şeye gideyim bir ya. Hızlı level kasmak için makine yapacaktık, ona bakayım bir.
Kömür de iyi level veriyor ya. Aa, yine altın buldum bak. Diamond elmas mı oluyor?
Evet elmas.
Biz mesela bu Diamond'dan şey yapsak, kazma yapsak, onu kitaptan şey yapsak, okutsak.
Evet asıl öyle yapmak gerekiyor zaten. Demiri mümkün olduğunca yapmamak gerekiyor. O daha dayanıklı çünkü.
Biz taştan yaptık.
Evet şey demirden yalan yaptık da çabuk kırılıyor işte, 250 vuruş mu ne?
Neyse iniyorum ya.
Çok fazla taş oldu üzerimde ya.
Onları yukarıda kasana koy. Ben eritip kullanıyorum. Demir buldum. Lav sesi geliyor.
Aynen. Kaynıyor fokur fokur.
Buldum lavı.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Saat 12 oldu, Tolga yokladı. 11'de gelecekti güya.
Arasam mı acaba ya? Uyanmaya çalışacağım dedi ama.
Uyuyorsa boş ver ya, uyusun adam.
Acaba işi var mıydı onu merak ediyorum. Gerçi bu saatte insan ne işi olur?
Aynen.
Uyusun. Ben bir Skype'ı kontrol edeyim. Yok aga gelmemiş.
Bu film pişince ne oluyor Tayfun?
Flint pişmiyor ki o zaten direkt şey yani olmuş hali.
Gravel var. Bu ne ki acaba? Ha, kum gibi bir şey o olmaz.
Ya gravelleri at gitsin hiçbir işe yaramıyor ya.
Kongur Reis sizin ev nerede?
7 Mart'ta. Kaymakamın lojmanını biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum ben. Şeye yakın mı? 5 yıl fırının oraya.
Denebilir, yakın.
Tayfun.
Efendim.
Bu siyah bir şey var. Bu ne?
Obsidian mı? Lavların yanında.
Suyun önünde bu.
Evet.
User disconnected from your channel.
İşe yarar mı?
Şu anda gerek yok. Kıramazsın zaten onu. Elmasla kırılıyor.
Şu anda kaçtayım? 8'deyim.
Ben 11'deyim de komple lav ama bir yere doğru gidiyor. Merak ettim, ben de yardırıyorum arkasından.
Yine şu kırmızı madenden çıktı.
Al onu. Yani onları gördün mü affetme. Altın var da alamayacağım. Aa, elmas buldum. Elmas buldum da. Ben 2 dakikada bunu burada eritir alırım abi. Hiç affetmem.
<laughs>
Şimdi hemen item yapma kutusundan ocak yaparım. Ocakla yanımdaki demirleri eritirim. Ondan sonra da indiririm. O 3 tane hem de. Evet, o 4 tane. Belki altında da vardır. 5 tane.
6 tane çıkarsa birer tane şey yaparız onlardan.
Bir tane de evde var.
Kazmamız bari sağlam olsun.
Kırmızı şeyden yapılıyor mu? Redstone.
Redstone yok, o elektrikte kullanılıyor işte, makine falan yaparken kullanıyorsun. Hani dedin ya kırmızı bir şey akıyor diye. O redstone da buldum.
He.
O işte. Elektrik için kablo niyetine kullanıyorsun bunu.
Hadi ya.
Aynen. Burası kaynıyor ya.
Allah'tan lav hızlı inmiyor ha.
Ya bir de öyle olsa yandık zaten. Öldün çık olur. <laughs>
Aynen.
Aynen, şu an önüme lav geldi. Anında kestim.
La tüh. Kırmızı taşı yaktı lav ya.
Altın yine. Şuraları iyice bir temizleyeyim de bakalım bir şey çıkacak mı? O kadar kum. Kömür çıktı, redstone çıktı.
220'ye 250. Evet. Duvarın arkasında da her zaman redstone oluyor. Yerin altından su çıktı.
<laughs> Ya ben de burada bir şey var ama kum galiba ya. Kum döşeyip duruyorum sağa sola. Tam üzerimde lav var.
<laughs> Ben de demir buldum bir sürü. Şimdi bir de kömür de var. Bayağı yavaş level atlıyor ama ya. Şeydeki gibi değil, cehennemdeki gibi tak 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 değil.
Aynen.
Ama orası da daha tehlikeliydi. Gerçi lav riski burada da var. Bir an elmas var sandım, değil. Yok oldu.
Ben artık çıkayım şeye bakayım ya. Spawner'e bakayım.
Neye?
Spawner. Otomatikman zombi çıkıyor içinden. Biz de kesip level atlıyoruz.
Ha.
Onu 4 tane bulduk. Ona bakacağım. Seni buldum.
Beni mi buldun?
Etrafına bak. Yazı görmüyor musun? Panzer yazıyor.
Yo.
Bak hareket ediyor. Bak etrafı yukarılara doğru bak.
He. Yok hacı, görmüyorum ben seni.
Tamam birazdan gelirim, <laughs> oralarda dur da şurada maden gördüm, onları alayım.
Ben burada eşeliyorum ama şu lav
Ben senin yanına geleyim de sen bana üstündeki fazlalıkları ver. Ben çıkayım.
oldu.
Yukarı çıkayım sonra spawner'a gideyim.
Şu Cobblestone'un lazım oluyor mu?
Ya ben kullanıyorum. Normalde çok lazım değil. İnşaatta kullanıyorum işte.
Bende çok fazla oldu ya.
Tamam onları ama fazla yerim yok benim de ya.
Onların yarısını atayım gitsin ya.
Lavın içine atıyor.
Fazlasını at ya. At acı fazlalıklarını bana.
Bak şunu da alayım da dur.
Aa,
Al, lav geldi oraya bak.
bir yerlerde bir şey patladı ama. Hop pardon.
Ulan sen mi vuruyorsun?
Yanlışlıkla vurdum ya.
<laughs> Sen de kafamdan kırmızı şeyler yağıyor. Bu ne diyorum amına koyayım.
<laughs> Aga fazlalıkları ver ben gideyim ya.
Vereyim dur.
Var mı başka bir şey?
Bakıyorum. Başka da yok ya öyle.
Demir memir falan.
Demir var da kazma yapabilirim belki. 10 tane demir var.
Ha tamam.
Şunu da al. Bu neyse artık.
Zombi eti işte yersin.
Biraz da biz kendini yiyek amına koyayım. O ne lan, zehirlendim mi?
<laughs> Aynen. Bazen zehirleniyor. Ben çıkıyorum.
Tamam.
Hadi hacı görüşürüz.
Görüşürüz.
Çıkış yolunu bulamadım ki. Hı, buldum.